Ve sıradaki soru da sesli bir soru. Önce stüdyomuzdaki sesi dinleyeceğiz.
Eyvah.
Sonra ben soruyu soracağım. Dinlediğiniz müzik hangi filme aittir? A. Mad Max Fury Road, B. John Wick, C. Constantine, D. Fast and Furious.
Hmm, Joker hakkımı artık kullanmak istiyorum.
Artık lazım.
Seyirciye soralım.
Peki, seyirci jokerimizi kullanmak istedi yarışmacımız. Soruyu tekrarlıyorum. Dinlediğiniz müzik hangi filme aittir? A. Mad Max Fury Road, B. John Wick, D. Constantine, D. Fast and Furious. Ve on saniyelik cevaplama süresi başladı. Ve seyircilerimizin yüzde kırk ikisi B. John Wick demiş. Yüzde otuzu D. Fast and Furious demiş. Yüzde yirmi sekizi de A. Mad Max Fury Road demiş.
İşte ben de tam olarak John Wick'le Konstantin arasında kalmıştım. Bana John Wick çok daha yakın geliyor. Yani çağrışım oradan yapıyor. Hatta müzik dedi mi John Wick'in köpeği falan yani çağrışım yaptı. O yüzden şansımı deneyeceğim, emin değilim. Ee, John Wick. Son karar.
Çok iyi gidiyorduk. Keşke şu jokerleri kullansaydık.
En korktuğum soru da bu sesli soruydu, biliyor musunuz?
Ama keşke şu jokerleri kullansaydık diyorum. En azından şu yüzde elli jokerimizi kullansaydık. Hangisinin arasında kalmıştın aslında? Hiç Mad Max var mıydı seçeneklerin?
John...
Hiç de yoktu.
Hiç yok. Mad Max yok.
Ha, yoktu.
O fazla eski. <laughs> Hani izleyeli çok oldu onu.
Evet, doğru.
Ve tek korktuğum şey de bu yarışmada şu sesli soru. Hani sesli soruda kalırsak kalalım dedik. O da e, sakınan göze çöp batıyormuş değil mi?
Ve korktuğumuz başımıza geldi. Sağlık olsun.
<laughs> Sağlık olsun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Memnun oldum. Sağ olun.
Buradayız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.